Merhaba miniğim. Sihirli Kitaplar Ülkesi'ne hoş geldin. Ben Sihirli Kitaplar Ülkesi Perisi. Konuşan kitapların heyecan dolu dünyasını benimle keşfetmeye hazır mısın? Konuşan kitaplar bakalım bugün bize neler anlatacak. Hadi gidelim. Küçük Kaşif. Su. Bak, camdaki yağmur damlaları hızla aşağı iniyor. Dinle. Şırıl şırıl su sesi geliyor. Dışarıda olsaydın sırılsıklam olurdun. Suyu hissederiz. Sesini duyabiliriz. Ama suyun ne tadı, ne kokusu, ne de rengi vardır. Yaşamak için suya ihtiyacımız var. Peki su nedir? Su sıvı olabilir ya da buharlaşabilir. Aman dokunma, çok sıcaktır. Su donunca katılaşır ve buza dönüşür. Dünyanın büyük bir bölümü suyla kaplıdır. Dinozorların yaşadığı zaman da böyleydi. Iguanodon ve Spinosaurus. Vücudumuzda da su vardır. İç organlarımızı korumaya yardımcı olur. Okyanuslar, denizler, göller, nehirler, bataklıklar ve derelerde su vardır. Su her zaman hareket eder. Güneş karayı, havayı ve suyu ısıtır. Kara, hava ve su bu ısıyı emer. Enerji ya da güç olarak tutar. Her zaman hareket halinde olan su dünyada dolaşır ve bu ısı enerjisini de taşır. Su kışın karayı ve havayı ısıtır. Yazın ise soğutur.
Su buharlaşarak havada yükselir. Bulutlardaki minicik damlacıklara dönüşür. Bulut soğuk havayla karşılaştığında bu su yağmur ya da kar olarak tekrar yere düşer. Bu olay uzun süre boyunca tekrar tekrar gerçekleşir. Buna su çevrimi denir. Bazen yağmur suları yerin altına gider. Kayaların arasında sıkışır. Bu yağmur sularına yeraltı suyu denir. Suyun büyük bir bölümü tekrar okyanuslara ve denizlere karışır. Kayalardan aldığı tuz ve toprağı da getirir. Bu tuz suya karışır. Dünya üzerindeki suların neredeyse tamamı tuzlu sudur. Tatlı sularımıza dikkat etmeliyiz. Çünkü sadece tatlı su içebiliriz. Tatlı sularımızın neredeyse tamamı Güney Kutbu'ndaki buz kütlelerindedir. Burası dünyanın en soğuk yeri. Kimsenin yaşayamayacağı kadar soğuk bir yer. Ama bazı insanlar araştırma yapmak için oraya gidiyorlar. Bazı hayvanlar bu soğuk havada yaşayabiliyor. Bu hayvanların vücutlarını sıcak tutmalarını sağlayan kalın katmanları ya da tüyleri var. Fok, penguen ve kuşların bazı türleri burada yaşar. Albatros, kuzey sumrusu, kral penguenler, yengeç yiyen fok ve güney deniz fili. Bak, yağmur damlası düştü. Hadi su birikintileriyle oynayalım. Evet miniğim, konuşan kitaplarla bugünkü maceramızın sonuna geldik. Ne zaman istersen beni tekrar ziyaret edebilirsin. Yine gel olur mu? Seni kocaman kucaklıyorum. Görüşmek üzere.